Edirne Belediye Başkanı Avukat Filiz Gencan, kentte her cuma günü kurulan Ulus Pazarı'nın bu hafta açılmayacağını söyledi. Gencan gazetecilere yaptığı açıklamada Ulus Pazarı ile ilgili yönetmeliğe aykırı bir süreç yaşandığı için kapanacağını dile getirdi. Gencan, Ulus Pazar yerinin Sosyal Güvenlik Kurumu'na satılmasının söz konusu olduğunu ifade etti. Gencan, yerel esnaflar için hali hazırda pazar yeri olduğunu aktardı.
Cuma pazarı ile ilgili biz göreve geldiğimiz andan itibaren e, esnafımızla bir süreç yönetiyoruz. Cuma pazarının uygulanması ve sürdürülmesiyle ilgili yönetmeliğe aykırı, e, yönetmeliğe uygun olmayan bir süreç vardı. Biz e, esnafla bu konuda görüşmeler gerçekleştirdik. Onları yönetmeliğe ve hukuka uygun bir şekilde buranın işletilmesi noktasında istişareler yaptık. Ancak bugüne kadar herhangi bir netice sağlayamadık. Dolayısıyla burada hem kamu vicdanını, kamu yararını, Edirneli hemşehrilerimizin hakkını ve hukukunu gözetmek kaydıyla e, orada yeni bir uygulamaya gidiyoruz arkadaşlar. Biz e, bu anlamda Cuma Pazarı'nın yönetimine bir tebligat yaptık. Bu Cuma itibariyle Cuma Pazarı açılmayacak. Buradan da bunu duyurmak istiyorum. E, çünkü dediğim gibi bir hukuki zemine bu konuyu onlarla beraber kavuşturamadık. Dolayısıyla biz de Edirne Belediyesi olarak nasıl ki bugüne kadar kronik, daha önce geçmişten gelen birçok sorunu çözdüğümüz, işte işgal altındaki yerlerimizin tahliyesi gibi. E, şimdi önümüzdeki günlerde onu da söylemek istiyorum. E, Ecimsiyle devam eden tüm taşınmazlarımızın ihalesine çıkıyoruz. Bu ihale süreçlerinde de tabii ki hem güncel kira değerlerine ulaşmış olacak buralar, e, hem bu Edirne Belediyesi için, Edirne Belediyesi'nin hizmet üretebilmesi için de iyi bir gelir kaynağı. Dolayısıyla biz halkın olanı, e, halka hizmet sunmak adına doğru yöntemler, hukuka uygun yöntemlerle işletebilmek için mücadele etmeye devam ediyoruz. Burada az sonra biz bununla ilgili de hem kendi sosyal medya hesabımızda hem de sizlere basın bülteni olarak da paylaşacağız bunu. Esnafla karşı karşıya gelme gibi bir durumumuz asla söz konusu olamaz. Biz her zaman esnafımızın yanındayız. Ancak dediğim gibi e, hukuka aykırı olan, yönetmeliğe aykırı olan hiçbir uygulamanın ya da e, hiçbir iş ve işlemin de yanında olmayacağız. Bu konuda dediğim gibi yürüttüğümüz süreçlerde olumlu bir dönüş alamadık. Geldiğimiz noktada da bu konu daha önce de zaten tenkit konusu olmuştu. E, her ne kadar çabalasak da karşı taraftan olumlu bir dönüş alamadığımız için böyle bir uygulamaya gidiyoruz. Biz önümüzdeki günlerde yeni pazar yer, yerlerimizle ilgili yapacağımız uygulamalarla ilgili açıklamalarda bulunacağız. E, Cuma itibariyle dediğim gibi e, yönetime de bu anlamda tebligatlar yapıldı. Cuma itibariyle artık pazar açılmamış olacak. Şimdi bizim bu anlamda yasal bir zorunluluğumuz yok.
Ancak bu konuda biz e, hemşehrilerimizin taleplerine bakacağız, yerel esnafımızın taleplerine bakacağız ve bu talepler doğrultusunda istişareler noktasında, onlardan bize gelen talepler noktasında da yeni projeler üreteceğiz. Zaten hali hazırda pazar için tahsis edilmiş yerlerimiz var. Ama bunlar e, o bölgede yaşayan hemşehrilerimizin e, nasıl onlar için kolay ulaşılabilir, nasıl daha tek e, zamanı koşullarına ve ihtiyaçlarına uygun olabilir, bunları hep beraber konuşacağız. Dediğim gibi bizim burada önceliklediğimiz Edirneli hemşehrilerimiz ve yerel esnaf. Biliyorsunuz bu alan geçmişte e, satışa konu olmuştu ama satış işlemi gerçekleştirilmemişti. Bizim dönemimizde burası satışa çıkarılmadı. Ancak burası S G K'ya e, teklif edildi. Bununla ilgili de süreç halen devam ediyor.